Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız sevgili dostlarım? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Konya'dan hepinize kucak dolusu saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Evet, bugün sizlerin karşınıza böyle buket buket, demet demet açan menekşelerimle geldim karşınıza. Menekşelerin bakımı nasıl olmalı? Suyunu nasıl vermeliyiz? Bu şekilde çiçek açması için bakın ben denedim, gerçekten çok memnun kaldım. Sizlere de şiddetle tavsiye edeceğim kürümle geldim karşınıza. Menekşeleriniz çiçek açmıyor ise, sadece kenarlarından yavru veriyor ise benim kullandığım formülü siz de kullanın. Gerçekten hem yaprakları, bakın yaprakları pırıl pırıl, hem de çiçekleri böyle ortasını tam menekşe, yani hazır böyle maket menekşeler satılıyor ya, aynı o şekilde çiçek açması için hangi formülü kullandım bunlardan bahsedelim. İlk etapta menekşelerin e, saksısıyla başlayalım sevgili dostlar. Menekşelerin saksısı çok fazla büyük olmamalı. Menekşenin saksısı ne kadar büyük olur ise menekşe ne yapıyor? İlk etapta kendi kökünü dolduruyor. Ondan sonra çiçek verimine başlıyor. Çiçek verimine başlamadan önce ilk etapta menekşenin yani yapraklarına vermemesi için saksıların küçük olması gerekiyor. Mümkün mertebe ne kadar saksını küçük tutar isek, ben bir numara saksı kullanıyorum. Sizler de bu şekilde menekşelerinizi çok fazla büyük saksıya dikmez iseniz menekşenin çiçek verimi fazla olacaktır. Menekşeye hangi kürü verdim ki bu şekilde çiçek açtı, bundan bahsedelim. Evet arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan ilk önce hemen kürüme geçmek istiyorum. Buyurun kürümüze. Evet arkadaşlar, bakın şöyle kapak resminde olduğu gibi şöyle bir kapak kendi kapağıyla beraber sirke. Sirke, gerçekten sirke menekşelerimizi çiçek açtırmakta o kadar güzel oluyor ki bu hemen hemen bir tatlı kaşığına tekabül ediyor. Yani bir, bir kapak sirkeyi, herhangi bir sirke eğer elinizde var ise beyaz sirke kullanmanızı tavsiye ederim. Şu an benim elimde üzüm sirkesi vardı. Hatta sizlere şöyle alayım, onu da göstereyim. Şöyle ismini göstermeden. Bakın şöyle üzüm sirkesinin kendi kapağı, kapağı ile bir kapak şöyle göstereyim. Şöyle bir kapak, bakın kendi kapağı bu. Bir kapak sirkeyi karıştırdım. Bir aşağı yukarı bir litre suyumun içine karıştırdım. Az önce bahsettiğim gibi eğer sizin elinizde e, beyaz sirke var ise onu tavsiye ederim. Eğer yoksa da ben gibi üzüm sirkesini de koyabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şöyle aa, biraz da suyumu çalkalayayım. Arkalı önlü Aşağılı önlü tamamen fermente olsun. Evet, bu kürü ne zamandan ne zamana verebiliriz? Ayda bir kez kullanmanızı tavsiye ederim. Menekşelerin suyunu verirken sevgili dostlar kontrol edin. Çok fazla aşırı şekilde su vermeyiniz. Eğer çok fazla su verir iseniz menekşe çok çabuk kök çürümesi oluyor. Aman dikkat, ne olursunuz dikkat edin. Ben bunları günü, bol aydınlık bir yere koydum. Günü cam önüne koydum. Bakın şu sarılıklar güneş yanığı sevgili arkadaşlar. Hani bunları sorar iseniz güneş yanığı, ben evde olmadığım için güneş bunların kenarlarını, kenar yapraklarını böyle yakmış. Olsun, hiç önemli değil. Önemli olan menekşenin çiçek açmasıdır. Menekşe bol aydınlık, az önce dediğim gibi bol aydınlık bir yerde bulundurur iseniz gerçekten menekşelerinin sağlığı için çok çok daha iyi olur. Çünkü menekşe bol aydınlık yeri çok seviyor ve de nemli yerden gerçekten çok hoşlanıyor. Eğer mümkünse mutfağınızın camına koyunuz, orada konumlandırınız. Eğer orada konumlandırır iseniz menekşenin çiçek verimi daha da fazla olacaktır. Menekşeler sürekli çiçek açan bitki türlerinden biri. Çok da nazlı, gerçekten çok nazlı. Çiçek açtığı zaman görseli çok hoş oluyor ama çiçek açmadığı zaman da bol yavru veriyor. Tabii biz çiçekçilerin istemediği bir pozisyon. Tabii ki yavru versin, onu da istiyoruz ama e, tek kat olup, yani tek göbek olup bu şekilde, bakın şöyle saksısını kaldırayım. Şöyle kaldırayım. Tek göbek olup tek göbekten böyle bolca her tarafından, daha halen arkasından, altlarından, kenarlarından bakın size şöyle gösteriyorum. Tomurcuklarının gelmesi bizim için daha güzel olur. Menekşeyi koyduğunuz zaman mesela menekşeleri şöyle koyuyorsunuz ya, kesinlikle yapraklarını birbirine değdirmeyin arkadaşlar. Menekşe bol yaylım olan yerde, yani bu şekilde tek kat şu şekilde olması menekşeler için daha da güzel oluyor. Toprak seçimi nasıl olmalı menekşelerde? E, gayet geçirgen, güzel, kaliteli bir toprak kullanmanızı tavsiye ederim menekşeler için. Menekşenin toprağı ne kadar kaliteli olur ise çiçek verimi de o kadar fazla olacaktır. Menekşelerde en çok karşılaştığımız sorunlardan biri yapraklarının yumuşaması. Yaprakları yumuşuyor ise bilin ki ya suyunu fazla veriyorsunuz ya da bulunduğu ortamı sevmemiştir. Bulunduğu ortamı sevmediyse yerini değiştirin, bir bakın menekşeyi takip edin. Yapraklarında düzelme var ise bilin ki oradaki yeri çok sevmiştir. Eğer yapraklarında düzelme yok ise biraz da suyunu kontrol edin. Kontrollü bir şekilde verin sevgili arkadaşlar. Suyunu çok aşırı şekilde gel git sulama yapmayınız. Eğer gel git sulama yapar iseniz menekşenin yapraklarında kök çürümesi olur. Onun için ona dikkat edin sevgili arkadaşlar.
Menekşenin çoğalması nasıl olur? Menekşe yapraktan da çoğalır sevgili dostlar. Eğer menekşe az önce bahsettiğim gibi kenarlarından, bakın şöyle ben size şöyle göstereyim. Bakın şu kenarlarından göbek vermeye başlamış. Yani bunu ayırabiliriz. Ayırma işlemi ne zaman olur? Çiçekleri üzerinden tamamen bittikten sonra menekşenin e, dal ayırması, yani göbek ayırmasını o zaman yapabiliriz. Menekşenin toprağı ne zaman değişir? Menekşenin toprağını çiçekleri üzerinde bittikten sonra toprak değişimini o zaman yapabiliriz sevgili arkadaşlar. Üzerinde herhangi bir şekilde çiçek var ise menekşenin toprak değişimini yapmayınız. Çünkü menekşeler az önce dediğim gibi gerçekten çok nazlı. Bakımı bir o kadar kolay ama bir o kadar da zor olan çiçek türlerinden biri. Onun için dikkatli bir şekilde e, saksı değişimini yapın. E, yapraktan eğer e, çoğaltma yapacaksak arkadaşlar, şu birinci göbek, şu ikinci göbek, şu üçüncü göbek. Bakın alttaki bir, bir üstü iki. Şuradaki şu yaprağı, en genç olan yaprağı seçiyoruz. Yaprak çoğaltmasından bahsediyorum. Şuradan kırıp, en dibinden kırıp bunu e, köklendirip ister suda köklendirin dikin, isterseniz toprağa dikey olarak, yani toprağa koyun. Biraz koyarken de yatay koyun. Çünkü kendi, bakın fark ettiyseniz yaprakları hep yatay oluyor. Yatay bir şekilde koyduğunuz zaman menekşe de o şekilde köklendirebilir. Köklendirdiğiniz, eğer yapraktan köklendirecek iseniz menekşenin toprağına biraz fazlaca perlit karıştırmayı unutmayın. Çünkü perlitin biliyorsunuz ki çiçeği, dalların köksüz bir şekilde diktiğimiz dallarda kök verme, yani kök güçlendirme işlemi daha hızlı oluyor. Perlit koymanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle menekşe bakımından bahsettim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir başka videomda buluşmak ümidi ile sesimin ulaştığı herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın, kendinize iyi davranın. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.